Evet.
Evet geldik.
Geldik. Ne yapıyorsun? Sen mi başlıyorsun?
Derman Ali geldi, derman dağıtacağız. Buyur Erdem abi.
Dartacağız. Sen çok iyisin. Bayağıdır programdasın ya. Alışıksın şu anda konuşmaya. Tam gaz devam ediyorsun. Dedim belki bir şey söylersin.
Sen antrenman yapmadan mı geldin?
Ben antrenman yapmadım. Uyudum, yattım, kalktım, geldim. Öyle değil.
Evet, Derman Ali biliyorsunuz 7 yıldır yöremiz töremiz 8. yıla giderken başka bir kanaldayken en çok krem. O ya, köyleri geziyordum ya, dağlarda taşlarda. Lan oğlum namaz kılamıyorsun ne oğlu, hani vardı ya bir getirdiydin ya, aha ondan bir yol daha bir yol daha. Vallahi Derman Ali derman daha diyor. Buradan Derman Ali Baba'ya bu mukaddes kremini yaptığı için Allah razı olsun.
Seyrediyor şu anda.
Çok dua alıyor. O dualar inşallah onu bulur diyorum.
Aynen öyle.
Erdem abi buyur hemen, vakit biraz nakit.
Sevgili seyirciler, konuşacağız. Vaktimiz var. Arkadaşlarımız söyleyecekler. 15 dakikamızda kremimizi anlatacağız. Sevgili seyirciler, Derman Ali Baba'nın dünya çapında bilinen, bakın belki şu anda bizi ilk kez seyreden sevgili seyircilerimiz olabilir.
Evet.
Altını böyle onun için kalın puntolarla çizerek söylüyorum ki dünyada bel fıtığını, boyun fıtığını, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma ve vücudunuzda baş ağrısı, sinüzit, migren de dahil olmak üzere bu ağrıları tedavi ederek kurtulmanızı sağlayan mucizevi bir kremdir. Fakat bakın, demiyorum mantara, egzamaya, sedef hastalığına iyi gelir demiyorum. Dersem yalan söylemiş olurum. Ama söyleyenler var, halkı yanıltıyorlar, kaba tabirle kandırıyorlar. Onun için doğru adam Erdem olarak her şeyin doğrusunu söylüyorum. Bel fıtığı probleminiz varsa, özellikle vücudunuzda fıtığın dışında artık kıvrandığınız, kurtulmak istediğiniz o ağrılar varsa %100 bitkisel kremimiz Mukaddes'ten mutlaka sipariş verin. Derman Ali Baba Safranbolu dağlarında kilosu 25-30 bin TL'ye, hatta kara borsası 40 bin TL'ye kadar çıkan o özel safran bilgisini ki dünyada birkaç ülkede vardır. Türkiye'mizde ise Safranbolu'da var, adını oradan almıştır.
Evet.
Safran bitkisinin özütünden ve diğer şifalı bitkilerin özütünden, yağından diyelim %100 bitkisel kremimiz Mukaddes'i hazırlıyor ve bel fıtığı problemini ortadan kaldırıyor ve diğer ağrıları.
Aynen.
Ama öncesinde bu arada hani ben kusura bakmayın sevgili seyircilerimiz bazen soruyorlar. Doğru adam Erdem konuşuyor ama sağını solunu görmüyor diyorlar. Nasıl, keyfiniz yerinde mi?
Yerinde.
Var mı herhangi bu saymış olduğum problemlerden biri sizde var mı?
Benim ayaklarımda vardı. Kullandım.
Ayak ağrısı.
İyi geldi. Evet.
Hatta bayanlarda topuk dikeni ağrısı oluyor. Ona da çok iyi geliyor.
Özellikle mafsal ağrılara, diz kapaklarına.
Evet, onu hep söylersiniz. Aynen, aynen. Sizlere sorayım. Sizler de herhangi kremimizi duydunuz mu, biliyor musunuz? Söylemek istediğiniz.
Daha kreme ihtiyaç olmadan namazı kılabiliyormuş Adem Başkan.
Aynen. Buyurun bir alalım sizden de. Sonra konuşamıyoruz.
Ben Zeynel abimden almıştım daha önce.
Var mikrofon? Mikrofon var mı?
Var, ver.
Ben Zeynel abimden aramıştım, almıştım. Kullandım. Güzel. Biz faydalarını gördük.
Biliyorsunuz kremimizi. Aynen.
Teşekkür ederim.
Siz
Evet, aynı Adem Başkan'la beraber olduğumuz için ben de kullanmıştım. Gayet güzel.
seyircilerimize söylüyorsunuz tabii.
Evet, evet, teşekkür ederim.
Herkes, bütün şu anda seyreden seyircilerimiz sizin de konuşmalarınızdan yola çıkarak kremimizin ciddiyetine bir kez daha şahit oluyorlar.
Evet.
Bu arada siz tabii herhalde bir şey söyleyeceksiniz.
Evet, ben Cuma gün dizimde bir problem var. MR çektirdim.
Evet.
Daha sonucu çıkmadı Allah'ın izniyle. Şimdi bu kremi alacağım, deneyeceğim. Buradan da ekranı başında bizleri izleyen seyircilerimize inşallah kullandıktan sonra bir gün kısmet olur yine böyle gelirsek.
Yok, seni özel çağırırım ben, rahat ol.
Mutlaka. Aynen. Mutlaka, mutlaka bekleriz.
İnşallah buradan faydalarını anlatacağım Allah'ın izniyle.
Aynen. Şimdi sevgili seyirciler, ben Doğru Adam Erdem olarak İLKE TV ekranında kremi anlatırken hani özellikle bu Türkiye nüfusundan %80'inde bel ağrısı mutlaka var. Çocuğundan yaşlısına kadar. Bunu hep söylüyorum. Bunun altını çiziyorum. Bel ağrısı, bakın bel fıtığı demiyorum. Bel ağrısı muhakkak var. Fakat bu ağrıyla ilgili mücadele etmezseniz zaman da bunu fıtığa dönüştürüyor. Şimdi bel fıtığı nedir? İnsanlar bunu biliyorlar ama merak ediyorlar ama açılımını tam olarak bilmiyorlar. Bu kremin bel fıtığına nasıl bir katkısı var? İyileşme yönünde, tedavi yönünde nasıl katkısı var onu söyleyeceğim. Şimdi bizim biliyorsunuz vücudumuzda, omurga bölgemizde 31 adet omurdan oluşan omurilik kanalı vardır. Ve bu 31 adet omurdan 5 tanesi bel bölgesinde bulunur. Ve bel fıtığının asıl tetikleyicisi o 5 tane omurdur.
Evet.
Çünkü o 5 omur kemiği arasında özel bağ dokusuna sahip diskler vardır. Ve bu diskler işte iki kısımdan oluşur. Dıştaki tabaka ve içteki yumuşak tabaka. Yanlış beslenme, sigara, alkol, hazırlıksız ve bilmeden yapılan antrenmanlar, sporlar, yanlış oturma, kalkma, sürekli oturarak çalışma ve yanlış sandalyede oturma, ağır yük kaldırma. İşte bu disklerdeki dıştaki koruyucu bağ zedeler ve içteki yumuşak tabaka dışa doğru bir çıkıntı yapmaya başlar sevgili seyirciler bel bölgesinde. Ve fıtık dediğimiz problem gerçekleşir. Şimdi herkes öğrensin. Doğru Adam Erdem anlatıyor. Defalarca aklıma geldikçe söyleyeceğim. Bel fıtığı işte bu şekilde vücudumuzda oluşur ve bu çıkıntı esnasında omurların içindeki hücreleri o dışarı çıkıntı yapan diskin içindeki yumuşak bağ dokusu bu hücreleri sıkıştırır, baskı yapar ve o dayanılmaz, halk dilinde kıvranıyorum dediğimiz işte bel ağrısı bu şekilde meydana gelir sevgili seyirciler. Derman Ali Baba'nın mukaddes kremi ne yapar? İşte o Zarar görmüş disklerin önce dıştaki tabakayı tedavi ederek dışa fırlayan içteki yumuşak tabakayı tekrar yerine iter ve onu tedavi eder sevgili seyirciler. Bakın o açıdan tedavi edici özelliği vardır. Diskin içinden çıkan yumuşak tabakayı, dışa doğru çıkıntı yapan tabakayı tekrar yerine, iç kısmına, normal vücudun fonksiyonel çalışmasına, normal stabil çalışmasına gelecek şekilde tedavi ederek bel fıtığından bizi kurtarır. İşte Derman Ali Baba'nın mukaddes kremi buna muktedirdir sevgili seyirciler. Bakın dışarılarda, başka yerlerde, X kanallarda bir sürü kremler seyrediyorsunuz. Anlatıyorlar, bel fıtığını geçirir, şöyle yapar, böyle yapar. Ben burada bizi seyreden şu anda canlı yayında ekran başında herkese söylüyorum. Bu krem Türkiye'de ve dünya çapında Japonya televizyonu, Asahi televizyonunun Türkiye'ye gelip Safranbolu'da Derman Ali Baba'yı haber yaptığını bir kez daha altını çizmek istiyorum. Japonlar, o küçük küçük insanlar, bakın akıllı insanlar bunlar. Teknoloji devi Japonya. Her şeyi biliyorsunuz Çin malı derler. Niye? Önce orada üretilir, sonra ülkemize gelir. Çünkü onlar çok kısa boydurlar. Evleri de küçücüktür onların. Büyük evlerde yaşamazlar. Çünkü yakıt masrafı olmasın, ısınma kolay olsun diye. Her şeyin en iyisini bilirler. Her şeyin püf noktasını bilirler. Ve şu anda dünya devi, teknoloji devi Japonya'dır. Doğru mudur?
Evet.
Ama onlar bile sevgili seyirciler ne yaptılar? Kalktılar, Safranbolu'ya geldiler. Derman Ali Baba'nın mukaddes kremini kullandılar bel fıtığından kurtulmak için. Oranın en büyük televizyonu kalktı geldi, röportaj yaptı. Kendi kanalında bunu yayınladı. Ayrıca bizim ülkemizde valisinden başbakanına, kaymakamına, milletvekiline, en çok tanıdığınız önemli sanatçılarına kadar herkes bu kremi kullandı ve bunlar röportajlar yapılarak hatta görsel ve işitsel basında da halka duyuruldu, fotoğraflandı. Bunların hepsi belgelidir. Ben sadece bunları burada söylüyor değilim. Her türlü internetten araştırabilirsiniz. Hatta YouTube'da bununla ilgili çok önemli videolar var. Ben diyorum ki istediğiniz zaman elinizin altında internet var. Yazıyorsunuz ERDEM GENÇTÜRK, Derman Ali Baba, Mukaddes Krem, hangi sanatçılar kullanmışlar, neler söylüyorlar hepsini seyredebilirsiniz. Ayrıca devlet adamları kimler, milletvekili kimler, valiler kimler hepsini buradan görebilirsiniz. Ben öyle tek başıma çıkıp da anlatmıyorum. Dünyada bel fıtığını tedavi etme özelliğine sahip olan tek krem Derman Ali Baba'nın mukaddes kremidir. Şimdi biz bir kampanyayı başlatalım. Ondan sonra yine konuşmaya devam edeceğiz. Bakın Türkiye'de ve dünya üzerinde eğer bel fıtığı probleminiz varsa, hani o 5 tane omurda sıkıntı varsa o omurları tedavi ederek sizi fıtıktan kurtaran, ayrıca ağrı dediğimiz o dayanılmaz, hani vücudumuzdaki hücre zarlarının, hani biliyorsunuz ağrılar hücrelerin ucunda toplanır sevgili seyirciler. Bizim kremimiz mukaddes de o hücrelerde toplanan ağrıları dağıtarak tedavi etme özelliğine sahip olan mukaddes kreme ulaşabileceğiniz telefon numaramız işte geldi. Geldi. Geldi, evet.
0216 212 0260 arıyorsunuz. Bakın 0216 212 0260'ı arıyorsunuz ve kargo KDV dahil Türkiye'nin her yerine 79 TL göndereceğiz. Şimdi bu hücrelerin üzerine duralım. Zeynel Bey.
Evet, şunu söyleyeyim.
Hani buyurun.
Ben özellikle köyleri çok gezdiğim için Anadolu'da programımı izleyip de yaşlı teyzeleri beklemem, teklemem, kılarım beşi, kurtarım başı, namazın yok yaşa, Allah yarattı bu dağı taşı diyen o yaşlı teyzelerimiz, amcalarımız bu kremi kullandılar ve faydasını gördüler. Ben her zaman buradayım. Aksi bir durumda hiçbir şeye de kefil de olmam, hiç mahcup olacağım yüze de bakmam. Ama bunu aldığın zaman nizami, üstündeki yazıya göre uygun etik olarak kullanacaksın. Ne yazıyorsa prosedürüne uygun kullanacaksın, bunun faydasını göreceksin, muradına ereceksin.
Evet. Aynen böyle.
Ben buna kefilim.
Şimdi ben onun kullanımını da anlatacağım. Sevgili seyirciler, hücrelerin üzerine duralım dedik. İşte bu hücrelerin neticesinde sinir uçları vardır.
Evet.
İkisi bunlar birbirine bağlantılıdır. Hücrelerden geçerek sinir uçlarına doğru ulaşan o baskı vücutta müthiş bir ağrı yapar. Bu krem aynı zamanda vücudun hani bel fıtığının dışında diyoruz ya ağrılara iyi gelir. Diyelim ki bacağınız ağrıyor, kolunuz ağrıyor. İşte o sinir uçlarında biriken ağrıları dağıtarak sizi iyileştirme, yani tedavi ederek o ağrılardan kurtulmanızı sağlayan tek krem olduğunu bir kez daha altını çizmek istiyorum. Sevgili seyirciler, bugün hastaneye gittiğinizde diyorsunuz ki benim bel bölgesinden bacaklarıma doğru uzanan bir ağrı var. İşte eğer böyle bir sorun varsa bilin ki bel fıtığı olma ihtimaliniz vardır. Eğer sigara, alkol kullanıyorsanız, stresli bir yaşam sürüyorsanız, huzursuz bir yaşamınız varsa bel fıtığı olma riskiniz kuvvetlidir. Ayrıca kalıtsal, aileden gelen, eğer ailenizde bu tip bir problem olanlar varsa dikkat edin, sizin de başınıza gelebilir sevgili seyirciler. Bir de şunu söyleyeceğim. Bel fıtığı olduğunuzu nasıl anlarsınız? Bakın, söylüyorum burada canlı yayında her şeyi konuşuyoruz. Bel fıtığı olan insanların, inanın ki bakın çok doğru şeyleri söylüyorum, cinsel yaşamında bozukluk olur sevgili seyirciler. Hayatınızın her alanında sizi etkiler bel fıtığı. Muhakkak çözülmesi gereken bir sorundur. Bakın yine bel fıtığı problemi yaşayanlarda idrar kaçırma sorunu vardır. Tuvalette büyük abdestini küçük ve idrarını tutamadığından dolayı kaçıranlar vardır sevgili seyirciler. Hem yapamazlar hem de kaçırırlar. Bakın bunlar sağlık adına söylenmesi gereken önemli şeyler. Ayrıca bacağa vuran ağrı, bel fıtığı tedavisi yapılmazsa bacaklarda kısmi tutulma ve ileriye dönük felç problemi olur. Yürüyemezsiniz. Yatalak olabilirsiniz sevgili seyirciler. Bakın önemli bir sanatçımız, Türk Halk Müziği'nin duayeni Nuri Sesigüzel 3. bel fıtığı ameliyatını geçirdi sevgili seyirciler ve şu anda yataktan kalkamadığı için yatalak olma durumuyla karşı karşıya olduğu söyleniyor. Bakın 3. bel fıtığı ameliyatını geçirdi. Çok riskli bir ameliyattır. İnsanlarımıza bel fıtığı ameliyatı olmadan önce 0216 212 0260'ı arayarak %100 bitkisel kremimiz mukaddesi almaya davet ediyorum. Bakın bu kremi kullanırsanız bel fıtığı olma riskini başınızdan atacağınız için, sizi tedavi edeceği için bel fıtığı ameliyatına girmenize bile gerek kalmayacak. Bel fıtığı ameliyatı olduğu zaman maalesef yatalak olanlar, ameliyattan sonra vücudu bıçak altına yattığı için aylar boyu yataktan kalkamayan insanlar var. Ne gerek var efendim? Ameliyat önemli. Tabii ki gerektiği zaman olunacak. Doktorlar önemli, hastaneler önemli ama eğer böyle bir mucize varsa, Bu ağrılara iyi geliyorsa, bel fıtığını, boyun fıtığını, kireçlenmeyi ve romatizmaya iyi geliyorsa, tedavi ediyorsa neden bıçak altına yatasınız? Neden o paraları ödeyesiniz özel hastanelere? Çünkü ameliyat da buna bir çözüm değil. Ben bunları açık açık söylüyorum. Hangi kanalda kim ne derse çıksın, doğru adam Erdem olarak ben buradayım. Getirsinler kremini. Bizim kremimiz de burada. Hepsini siler süpürür sevgili seyirciler. Ben diyorum ki bel fıtığına, boyun fıtığına ve ağrıları tedavi eder diyorum. Egzamaya, sedef hastalığına, mantara iyi gelir diyor muyum? Demiyorum. Dersem yalan söylemiş olurum. Ama bel fıtığını tedavi eder, boyun fıtığını tedavi eder. Ağrıları vücudumuzdan atarak bizim ağrısız bir yaşam sürmemiz için tek adres Derman Ali Baba'nın mukaddes kremi sevgili seyirciler. Ve ameliyata gidiyorsunuz, paralar ödüyorsunuz. Devlet hastanesinde sıralar bekliyorsunuz bir sene iki sene. Şimdi diyeceksiniz ki ya biz bunları yapıyoruz da iyi gelmiyor da 79 TL'lik mukaddes krem mi iyi gelecek? Bakın. Ben şimdi Doğru Adam Erdem olarak konuşuyorum. Eğer ben bunu yıllarca söyledim diğer kanalda. Bir kişi şu anda canlı yayındayız. Burada bir sürü seyircimiz var. Biraz önce herkes gördü. Kalabalık burada kadro. Ben burada yalan konuşsam, bir kişi burada alsa, kullansa ve faydasını görmese. Geçen hafta bir yaşlı amcamız çıktı biliyorsunuz. Dilin kemiği yok. Söyledi söyleyeceğini. Ne dedi? Ben hiçbir kreme inanmıyorum dedi açıkçası. Ben dedim ki amcaya bir tane verdi, kullan gel dedik. Şimdi bir kişi çıksa canlı yayında, ya sen anlatıyorsun da ben kullandım hiçbir faydasını görmedim dese, anında canlı yayına çıksa her şey duyulur ve görülür. Ben bu riske girer miyim? Veyahut da böyle bir durum varsa doğru adam Erdem'im der miyim sevgili seyirciler? İşte bakın buradan çıkartacağımız netice nedir?
Erdem abi.
%100 bitkisel kremimiz mukaddes bel fıtığını, boyun fıtığını ve ağrılara çok iyi gelir, tedavi eder ama bir şey söyleyeceksiniz.
Abicim peki 79 TL kargo dahil nasıl ulaşacak?
Evet. Her şey dahil.
Kapıda mı teslim? 0216 212 0260'a arıyorlar. Kontürü yoktur. Çağrı alsın. Biz geri döneriz.
Kapatsın. 40 dakika içinde geri arıyoruz. Yani siz telefondan sizin kimseye hani biri muhatap çıksın diye beklemeyin sevgili seyirciler.
Evet.
T-sekter çıkacak. Duyar duymaz zaten telefonunuz sisteme kaydoluyor. Siz telefonunuzu kapatın, arkadaşlarımız size geri dönecekler. Siparişinizi alacaklar. Türkiye'nin her yerine istisnasız kapıda ödeme.
Kapıda ödeme.
Görüyorsunuz, görerek alıyorsunuz.
Kremi alacaklar, böyle dolu dolu olduğunu görecekler.
Evet. Görecekler. Rengi yeşil.
Kullandıktan sonra da kanalımıza buraya gelecekler memnun.
Gelecek. Her zaman.
Şikayeti varsa parası geri iade.
Aynen. Her zaman davetim.
Ben bu kadar söylüyorum.
Çıkın çıkın gelin sevgili seyirciler. Hep derler ya, gelin bütün bel fıtığı hastaları artık vücudundaki ağrılardan ya sen anlatıyorsun ben inanmıyorum. Bir gelip canlı kanlı ben bu olayı bir görmek istiyorum diyorsanız gelin. Hadi burada canlı yayında bunun testini yapalım. Sevgili seyirciler, ağrının, sızının, fıtığın olduğu problem yer neresiyse alıyorsunuz. Sıcak sabunlu bezle iyicene bir temizliyorsunuz o bölgeyi. Sonra kurulduktan sonra kremi içinden şöyle bir parça aldıktan sonra eğer varsa yanınızda bir arkadaşınız iki baş parmak, bakın iki baş parmağıyla sürdüğü yere şöyle yedire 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 masajı yapıyor.
Masaj yaparak.
Sonrasında fön makinesiyle orayı ısıtıyor bir 5 dakika. Yoksa da bekliyorsunuz 15 dakika, kendisi iyice kuruyor.
Havluyu sarıyat.
Yani kurumuyor ama derinin içine çekiyor onu. Sonra ne yapıyorsunuz? Hayır, sarmıyorsunuz havluyu. Bakın ikinci bir parça daha kremden alıyorsunuz. Aynı şekilde yine masaj yaparak ikinci kez bir daha yedire yedire sürüyorsunuz. Ve bunu mutlaka akşamları uykuya gitmeden önce yapıyorsunuz. Sonra bir yünlü bezle havlu yardımıyla laylon streçle bağladıktan sonra yatağınıza yatın. Ertesi gün Nasıl oluyor?
Kuş gibi kalk.
Ertesi gün kalktığınızda inanamayacaksınız. Mucizeyi göreceksiniz. Mucizeyi yaşayacaksınız sevgili seyirciler. Ve ben o mucizeyi yaşayan herkesi buraya bekliyorum. Onların coşkusunu, o duygulu, gözleri dolu dolu mutluluklarını paylaşmak istiyorum. Canlı yayında burada gelmelerini istiyorum. Ve gerekirse sarılıp kucaklaşmak istiyorum o insanlarla. Çünkü doğru adam erdem olarak sizlerin bu kremde umudunuz oldumsa şayet sonuna kadar da olacağım. Ben biliyorum çok sıkıntılar çekenler var. Bayanı, erkeği, çoluğu, çocuğu. 0216 212 02 60'ı arıyorsunuz. %100 bitkisel kremimiz mukaddesi 79 TL'ye kargo KDV dahil alıyorsunuz. Eğer lütfen mümkünse de kullandıktan sonra kalkıp buraya geliyorsunuz. Canlı yayında sizleri halkımızla buluşturuyoruz. Fırsat kampanyamızın sonuna gelmişiz. Bakın ben kaçmak istiyorum çağrı merkezine. Oradan gelecek olan telefonlara bakacağım. Bana müsaade edin. Telefonlarda şimdi gelecek olan telefonlara doğrudan erdem olarak ben bizzat bakacağım. Hepinize geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Mutlu pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere. Ben Deniz Çağrı Merkezi'ne.
Aklımı başımdan alan tokatlı gelin gelin.
Aha geldi.
Geldik değil mi? Nasılsınız? İyisiniz?
Kardeşim hoş geldin, saygılar sunuyorum.
Hoş bulduk. Beni nasıl görüyorsunuz? Bir de ben bunu takınca şöyle bakayım.
Vallahi bir bakın bana.
Oo.
Fabrikanın müdürü.
Şimdi sevgili seyirciler, dünyayı bir de bu gözlükten seyretmek var. Gerçekten müthiş bir duygu. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Şöyle bakalım. Müthiş bir duygu. Dünyayı gerçekten bu gözlükle seyredin. Şimdi ben sizlere gece görüş gözlüğü anlatacağım. En iyilerin kanalında her şeyin en iyisi sevgili seyircilerimizle buluşur. Doğru mudur?
Aynen doğru.
Biz de gerçekten gece görüş gözlüğünün orijinalini şu anda Türkiye'de ve piyasamızda bulunan en birinci kalite olanını, bakın diğerlerinden bir adım önde olanını, gerçeğini, orijinalini getirdik. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Ve müthiş de büyük bir fırsat kampanyası yapacağız şu anda.
Şimdi sevgili Koray Bey, şunu söylemek istiyorum. Gece görüş gözlüğü ve güneş gözlüğü demişsiniz.
Koray kim?
Koray Bey sizin fabrikanın müdürü değil mi dayım oğlu?
O benim başka bir yerden tanıdık.
Ha, tamam.
Ona siz oralara çok gerilere uzandınız siz.
Ama gözlükleri gönderen hep oydu bize.
Onu şey yapmayın, o uzaklarda şimdi.
Evet. Evet.
Şu anda Erdem Bey burada.
Evet.
Şimdi bakın size şunu sormak istiyorum Hasan Bey. Gözlüğü taktınız. Nasıl görüyorsunuz?
Çok güzel.
Apaydınlık bir görüş var değil mi?
Harika.
Şimdi sevgili seyirciler, gece görüş gözlüğü. Gözlüğümüz bakın 6 kat özel filtre edilmiş mercek camdan oluşmaktadır. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Bakın 6 kat filtre edilmiş özel mercek camdır.
Şimdi Erdem Bey, şimdi bu gözlük biliyorum ki ben biraz önce sevgili Cano'ya bunu söylerken bilgim vardı bu gözlükten benim.
Efendim. Evet.
Gece görüş gözlüğü olduğunu, gece insanların yolda giderken uzun yola taksiciler, tırcılar, kamyoncular, dozerciler, kepçeciler, Bütün uzun yola giden herkeslere sesleniyorum.
Aynen, aynen.
Bu gözlük çok rahat bir gözlük.
Şimdi evet, bu gözlüğe şunu söyleyeyim. Öncelikle sizin dediğiniz gibi ekmeğini taştan çıkartan taksi şoförleri, minibüs şoförleri, dolmuş şoförleri, otobüs, tır, uzun yol şoförleri herkes kullanabileceği gibi araç sürerken bir kere karlı havada, sisli havada ve önünüzü göremediğiniz ortamlarda veya karşıdan çok yoğun bir şekilde araba farları sizin gözünüzü rahatsız edeceği ortamlarda bu gözlüğü taktığınızda bir kere karanlık hava aydınlanıyor.
Aynen.
Sisli havada sisler dağılıyor.
Bir kere şunu bir kere söyleyeyim. Bakın bu ışıklar softtur.
Ha.
Bunlar özel televizyon ışıklarıdır.
Evet.
Daha güçlüdür. Bak şu anda bakıyorum. O kadar tatlı görünüyorlar ki hiç beni rahatsız etmiyor.
Aynen öyle.
Bir şey söyleyeceğim. Gece görüş gözlüğü bir de güneş gözlüğü mü var yani?
Evet, yanımda güneş gözlüğü hediyesi. Biz şimdi hemen tabii büyük bir fırsat kampanyası dedik, anlatmaya başladık ama sevgili seyircilerimize 100 kişi için geldik. 100 kişiye gece görüş gözlüğü, yanımda da güneş gözlüğü hediyesini Türkiye'nin her yerine kargo KDV dahil 59 TL'ye göndereceğiz. Kargo KDV dahil.
Yolda giderken mola yerlerini
Güneş gözlüğü değil mi Hasan abi?
Evet.
uğrayıp o benzin istasyonlarından gidip gözlük bakmayın. Çünkü sağlık.
Aynen.
Çünkü hayatta insanın iki tane güzel, bir ayakları, birisi gözlerdir.
Aynen. Bir de gözler.
Çok önemlidir bunlar.
Çok önemli. Şimdi Hasan Bey şunu söylemek istiyorum. Bakın. Gece görüş gözlüğümüz bir kere şu anda bazı başka mecralarda gördükleri gözlükle karıştırmasınlar. Bu orijinal olanıdır. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Gündüzleyin güneşte de kullanabilirler. Sadece gece görüş gözlüğü deyip de geceleri kullanma anlamında düşünmesinler. Çünkü polarize camdır, ultraviyolet camdır. Bunlar çok önemli.
Bir deneyebilir misiniz?
Güneş ışınları deneyin. Güneş ışınlarını kırar, uzun farları kırar.
Deneyinizden bir şey gelsin şöyle. Bir bakar.
Ve bakın en önemli bir konuya daha özel değineceğim ama sizden de bir yorum alalım. Bakın gece görüş gözlüğünü taktım.
Işığa bakabilirsiniz
Nasıl görüyorsunuz?
Işığa bakar mısınız?
başkanım.
Çok güzel.
Işığa bakabilirsiniz.
Ben de gözüme taktım, çıkartasım gelmiyor gerçekten.
Gayet çok güzel.
Nasıl, beğendiniz mi?
Hasan Bey.
Kalitelidir.
Herkesin almasını tavsiye yaparım yani.
Vallahi Alucra'ya doğru giderken bunu taksan o dağlara, Şiran yoluna doğru tam Yenice'nin oradan geçiyorsun ya.
Evet. Meksime Tıkıra'ya doğru Alucra'ya girişte çok güzel olur.
Allah var ya, her yer gözüne var ya cennet gibi görünür her yer.
Şimdi Hasan Bey şunu söylemek
Kesinlikle.
Evet.
istiyorum. Bakın ben büyüklerimizi, yaşlarımızı çok severim.
Aynen.
Şimdi gece görüş gözlüğü deyip de sadece araçta kullanma olarak da düşünmesinler. Akşamleyin gece yolda yürümek, hani gözleri görmediği için yolda yürümeye imtina eden, çekinen bazı büyüklerimiz evden dışarı çıkamıyorlar. Diyorlar ki önümü görmüyorum, gözüm görmüyor. İşte bu gözlüğü taktıklarında artık onlar için hava karardığında yolda yürümek kabus olmayacak.
Kesinlikle.
Herkes önünü görecek. Eğer ileriki 50 metre ötenizde, 100 metre ötenizde gece karanlıkta yürürken bir çukur varsa, bir tümsek varsa onu bile size gösterecek. Gerçekten müthiş bir gece görüş netliği size sağlayacak. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Kaliteli, sağlam bir malzemeden yapılmıştır.
Evet, az önce taktım, çok hoşuma gitti.
Her biri ayrı ayrı, bakın özel hakiki deri kılıflarıyla birlikte gelecek.
Kesinlikle on numara gözlük.
Bakın deri kılıflarını da yanında hediyesi olarak göndereceğiz. Müthiş bir fırsat kampanyasıdır. Bakın diğer mecralarda da var. Yok demiyorum ama bu orijinaldir. İstediğiniz şekilde bakabilirler. Test edebilirsiniz. Bakın sevgili seyirciler, artık Anadolu'da, köylerimizde gece bir yerden bir yere gitmek onlar için sıkıntı olan, korku yaşamalarına sebebiyet veren kişiler artık bu gözlükle Artık gece o dağlık yollarda, o tenha yollarda çok rahat bir şekilde yürüyecekler.
Hayırdır Hasan abi? Hasan abi hayırdır?
Önlerini görecekler. Bakın özel polarize camdır, ultraviyole camdır. Güneş ışınlarını kırar. Uzun farları arabalar size istedikleri kadar yaksınlar. O uzun farı kırar. Hiçbir şekilde etkilenmezsiniz.
Şimdi sevgili Erdem.
Karlı havada bile bakın, karlı ve sisli havada bile çok net gece görüşü sağlar.
Sevgili Erdem bakın. Ben şunu söylüyorum.
Hı, buyurun.
Şimdi bizler Anadolu'ya giden insanlarız.
Kesinlikle.
Her zaman. Şimdi bir benzin istasyonuna uğrasanız en ucuz gözlük 30 lira.
Aynen.
En kötüsü 30 lira.
En kötüsü.
Şimdi bir tane size gece gözlüğü veriyor. Yanında bir de hediyesini veriyor.
Veriyoruz.
Bunu kendine, bunu da ya babaya ya kardeşe iki tane gönderiyor. İki tane gönderiyoruz.
İki tane gönderiyoruz tabii.
Sadece 59 TL'ye bir kez daha.
Türkiye'nin her yerine. Castello markadır sevgili seyirciler. Markasını da belirtiyorum.
Kastel.
Castello marka orijinal gece görüş gözlüğü sarı camdır. 6 kat filtre edilmiş özel, bakın mercek cam, bunu özellikle belirtmek istiyorum. 6 kat filtre edilmiş özel mercek camdır. Bunu da belirtmek istiyorum. Sıradan bir cam değildir. Ve bir ömür boyu artık geceleri yolda yürümek, gündüzleri güneşte yürümek bizim için sıkıntı olmayacak, keyif olacak ve Medya TV'den almış olduğunuz bu gece görüş gözlüğünü yıllar geçse de bizi saygıyla, sevgiyle ve teşekkürle anacaksınız. Çünkü biz bir numaralı orijinal olanını gönderiyoruz.
Ya şimdi bu gözlüğü bu şimdi Hacı Hasan köyüne geçse, ekinler daha gelişmese gider ekinleri keser yetişmiş diye.
Bu da...
Çünkü öyle güzel görünüyor ki.
Evet. Hasan Bey, bütün kesinlikle şunu söylemek istiyorum.
Evet, şimdi
Bütün Alucra, Hacı Hasan köyünden tavsiye yapıyorum böyle.
Evet.
Yani bayramda uzun yol yapacağız inşallah.
Kardeş sen baktın.
Herkese tavsiye yapıyorum. Herkes almasını bekliyorum.
aynen.
Bir tane değil, iki tane.
İnşallah.
İki tane, bir alana.
Sadece 59 TL'ye ya baba bir reklamı yapsın.
Türkiye'nin her yerine kargo KDV dahil 59 TL'ye göndereceğiz.
Bak bak. Çağrı yapsınlar. Bak şimdi 100 tane vereceğim.
Onu da kabul ediyoruz.
Çağrı yapın. Çağrıya dönecekler.
Geri dönecekler.
Sizin montunuz montunuz gitmesin cebinizde.
Aynen.
Kurban olduklarım.
Aynen.
Valla.
Arkadaşlarımız sizi geri dönüp arayacaklar. Güneş gözlüğümüzde, gece görüş gözlüğümüzde birinci sınıf kaliteli malzemeden üretilmiştir sevgili seyirciler. Kolay kolay kırılmaz ve herhangi bir, hani şunu da söyleyeyim, çok çabuk öyle çizilme kırılma da yapmayacağını belirtmek istiyorum. Dayanıklıdır, uzun ömürlüdür ve aldığınız zaman ben her zaman şunu öneriyorum. Her şeyin orijinalini ve kalitelisini alın. Eğer başka yerlerde gördünüz, karar verdiniz, veremediniz. Biz size şu anda piyasada bulunan orijinal gece görüş gözlüğünü sunuyoruz. Alın ki bir kere alın, tam alın, uzun yıllar boyunca kullandıkça en güzel günlerde bizi hatırlayın. Artık uzun yollarda araba kullanmak, dolmuş kullanmak, kamyon kullanmak sizin için bir zevk olsun. Ayrıca dinlendirici özelliği vardır. Gözlerimizi dinlendirir. Hani eskaza bazen yorgunluktan hani gözlerimiz kapanır ya, Allah göstermesin böyle kazalar hiçbir zaman başımıza gelmesin ama duyuyoruz. Şoför yolda uyuyakaldı, işte karşıdan gelen arabayla çarpıştı, şu oldu bu oldu. Böyle tabii ki kazalar duymak istemiyoruz ama gözü dinlendirici etkisinden dolayı olası hani böyle çok uykudan mütevellit gözlerimizde bir kapanma olacaksa onu da engelliyor. Çünkü gözü dinlendiriyor ve bizim çıplak gözle o anda kazaya sebebiyet verecek bir görüntü varsa göremiyorsak bu gözlükle göreceğiz bundan sonra ve engelleyeceğiz.
Erdem Bey bu dünyayı biraz daha güzel gösteriyor ya.
<laughs>
Vallahi. Siz bak, yukarı baksana.
Evet, çok güzel.
Işıklar bile güzel ya.
Ya hep ışıklara bakıyorsunuz. Siz de gözlüğü taktınız.
Ama her şey güzel abi, her şey.
Çok güzel.
Bundan sonra inanın ki sevgili seyirciler, sadece Türkiye'deki herkes, bakın büyüğünden küçüğüne herkesin kullanması gereken bir gözlüktür. Sadece araç kullanırken değil, normal gündelik hayatımızda artık akşamları yolda yürürken bile bu gözlükle dolaşabiliriz.
Aynen.
Hem hayatı daha iyi göreceğiz, daha net göreceğiz. Evet.
Kesinlikle.
Bir tane size gece gözlüğü.
Aynen bir de yanında
Karanlıkta rahat görebileceğiniz. Ben onlar gibi konuş. Karanlıkta rahat gidebileceğiniz. Bir tane de yanında
güneş gözlüğü orijinal kılıflarla birlikte
yani bununla ikisi sadece 59 TL'ye. Bunların ikisini almak istediğiniz 169-170 civarı.
Türkiye'nin her yanı. Bir sonraki fırsat kampanyasında görüşmek üzere diyoruz. İyi akşamlar, iyi eğlenceler efendim.
Çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Çok